Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve sizler için on beş otuz Ocak arasına özel aşk ilişki açılımı oluşturacağım. Önce partner duygu durumuna bakacağız. Daha sonra sizin duygu durumunuza bakacağız sevgili boğalar. Şimdi lütfen hem partnerinize hem de şöyle kartlarıma bir konsantre olun. Bakalım on beş otuz Ocak arası için partnerinizle alakalı kartlar bize nasıl bir öngörü sunacak. Şöyle partneriniz niyetiyle karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Bu o, içerik ilişkisi olanlara özel. Bunun altını özellikle çiziyorum. Şimdi hazırsanız partner için kartlarımı çekmeye başladım sevgili boğa burçları. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel açılım alabilirsiniz. Sevgili boğa burçları, şimdi partner duygu durumu anlatan kartlarımızı çektim. Biraz enteresan geldi açıkçası. Biraz inişli çıkışlı geldi. Yani bu süreçte, yani on beş otuz Ocak arasında genel anlamda ilişkilerde bir sıkıntı var olabilir açıkçası. Çünkü hep böyle bir inişli çıkışlı ruh halleri görüyorum. Artık gökyüzü hareketleri sebebiyle mi bu böyle, yani insanlar üzerinde genel bir problem, bir sıkıntı mı var bilemedim ama e, yani bakın şimdi sizin partneriniz de örneğin e, bu haftaya on beş Ocak haftasına kafası bir kere çok dolu giriyor. Yani çok kafasına taktığı şeylerle giriyor. Meşguliyeti var ama bu kafasına taktığı şeyler birebir yüzde yüz sizinle ilgili ya da sizinle alakalı şeyler değil. Bunu öncelikle söyleyeyim. Yani genel anlamda hayatla ilgili de kafasına taktığı bir şeyler, kafasında büyüttüğü bir şeyler var. Ee, ama siz de maalesef ki bu o, durumun içerisindesiniz. Yani e, sizinle ilgili de e, şöyle söyleyebilirim, hatta ve hatta onu dolduran biri var gibi görünüyor. Yani şimdi partnerin ailesinden biri sizden hoşlanmıyor olabilir, yakın bir arkadaşının size bir takıntısı olabilir, bilemedim. Ama böyle e, sizinle ilgili bir dolduruşa geliyor olabilir. Fakat e, bu hani dolduruşa geliyor olmak demek de e, hani bu ilişkiyi bitirecek vesaire demek değil. Yani bu sürede zaten bir kopuş falan da görünmüyor ama onun zaten e, kafasının meşguliyeti, onun zaten hayatında e, hayatıyla ilgili kafasına taktıkları, bir yandan da sizinle ilgili onu dolduran birinin varlığı Ee, onun e, belki bir tık böyle içe kapanmasına sebep olabilir. Bir tık sizden uzaklaşmasına sebep olur. on beş Ocak haftasının için, ilk günleri için konuşuyorum. Elbette ki siz de bu durumu hissedeceksinizdir ve bu da eminim ki hoşunuza gitmeyecektir. Ee, ama tekrar ediyorum, kopuş vesaire de görünmüyor. Aynı zamanda parasal bir haber bekliyor. Bakın aslında parasal bir haberden ziyade aileyi ilgilendiren bir parasal mevzu var. Yani ya bunların bir mahkeme durumu var, miras durumu var, e, tazminat durumu var. Yani böyle bütün aileyi ilgilendiren bir e, mahkeme durumu var ve oradan bir haber bekleniyor. E, ya da böyle bir mahkemelik olma durumu var. E, onunla ilgili bir haber bekliyor. E, yani kafası gerçekten oldukça meşgul ve yoğun. Dediğim gibi çok böyle ilişki odaklı bir partner yok açıkçası karşımızda. Yani bu kişi şimdi sizin sevgilinizse de, flörtünüzse de, hatta bakın eşinizse bile bu süreçte e, yani yeterince ilgi göremeyebilirsiniz, yeterince alaka göremeyebilirsiniz. E, sizin hani her zaman böyle üzerinize titreyen birisi ise bu süreçte bir böyle içine kapandığını fark edebilirsiniz. Acaba benden uzaklaşıyor diye düşünebilirsiniz. Ama şunu söylemek isterim ki aslında böyle olduğu için değil, yani e, duygusal olarak sizden koptuğu için değil, kendi hayatında ailesel olarak bazı meşguliyetleri olduğu için, kafa gerçekten yoğun olduğu için, e, şu anda gündemi farklı olduğu için, şu anda önceliği farklı olduğu için size karşı böyle bir geri e, pozisyonda kalacak gibi görünüyor. Bu durum sizi nasıl etkiler? Tabii ki birazdan sizin için de kart çekeceğiz ama benim size tavsiyem otuz Ocak'a kadar en azından e, çok kişiselleştirmeyin. Hatta bildiğiniz bir konuysa bu aile konusu, e, para konusu, mahkeme konusu vesaire vesaire destek olmaya çalışın. Çünkü şu anda onun bence ihtiyacı olan tek şey bu. Bir de üzerine üstlük size karşı onu dolduran biri de varken, yani sizinle ilgili ona olumsuz yorum yapan biri de varken hayatında sizin de üzerine gitmeniz biraz e, işleri rayından yolundan çıkarabilir. O yüzden hani mantık çerçevesinde düşünmek gerekirse kişiselleştirip üzülmek yerine ben sizin yerinizde olsam ım, anlamaya ve destek olmaya çalışırım. Fakat bu e, ilk hafta geçtikten sonra bu para, aile, işte mahkeme, miras, nafaka, e, tazminat, bu durum neyse bu durum çözülüp o parayla ilgili güzel gelişmeler olduktan sonra, yani ocağın son haftası işler onun açısı, açısından da sizin açınızdan da değişecek gibi görünüyor. Yani o ilk on beş Ocak haftasında, ilk yani ocağın üçüncü haftası evet bazı e, sıkıntılar hissedebilirsiniz. Bir uzak durma gibi, kendini geri çekme gibi, ama o iş çözüldüğünde, onun hayatındaki o mesele çözüldüğünde yeniden e, değişecek bazı şeyler ve hatta ve hatta e, size bazı jestleri bile olabilir partnerinizin. Ama dediğim gibi bu biraz da bu süreçte, yani ocağın üçüncü haftasında, on beş Ocak haftasında sizin tavrınızla ve e, ona yaklaşımınızla da orantılı olur. Bilginiz olsun sevgili boğalar. Yani o süreçte onu anlamaz, o süreçte ona destek olmazsanız e, kötü anlamda ilerler. Ama destek olursanız, onu anlamaya çalışırsanız ve veya onu anladığınızı ona bir şekilde hissettirirseniz e, son haftası ocağın bazı jestlere de hazırlıklı olun e, derim size sevgili boğa burçları. Ayrıca bakın partner kendini e, ispatlamak için, yani hem size karşı hem etrafına karşı bazı girişimlerde de bulunacak. Karakter olarak güçlü bir karakter gibi görünüyor zaten. Herkesin geçtiği, hani bazen böyle depresif haller olabiliyor. <clears throat> O da belki ocağın üçüncü haftasında böyle bir depresif, e, depresyona yakın bir süreçten geçecek ama e, son haftası Allah'ın izniyle toparlıyor ve kendini de yeniden size ispatlıyor gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Şimdi bir de sizin duygu durumunuza bakalım. Ama sizin için kartlarımı çekmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var arkadaşlar. Sevgi bağı nedir diye soracak olursanız bir kere bir büyü vesaire değildir. Tamamen bir meditasyon çalışmasıdır. Tamamen bir enerji çalışmasıdır. Karşı taraf, yani partnerimiz bizi daha çok düşünsün, özlesin. Hatta böyle minik ayrılıklarda, kavgalarda bize adım atsın diye yaptığımız bir çalışma. Ve bu çalışmalardan çok güzel dönüşler alıyoruz. yüzde doksan oranında bir başarımız var. Ee, geri dönüşlerimi Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da göz atabilirsiniz. Eğer ki göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz ve e, ben de bu çalışmadan istiyorum diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili boğalar diyerek hemen şöyle sizin için kartlarımı çekiyorum efendim. Aslında evet, tam da beklediğim gibi <laughs> ama sonu güzel. Yani on beş Ocak haftası, yani ocağın üçüncü haftası bu hafta hakikaten e, sizin için ım, hüsran, yani ilişki adına söylüyorum elbette. E, yani hüsran olacak. Yani bu bu kişi ne yapmaya çalışıyor? Bu adam ya da bu kadın artık e, nereye varmaya çalışıyor? Neden benden uzak duruyor? Neden e, kendini geri çekiyor diye bazı sorgulamalar yapacaksınız. Kafanıza, aklınıza olur olmaz şeyler gelecek. Ee, bakın aile problemini, aile sıkıntısını yüksek ihtimalle biliyorsunuz ama biliyor olmanıza rağmen yine de e, maalesef ki bazı kötü düşüncelere kapılacaksınız. Belki e, insani olarak kapılacaksınız. Belki ister istemez kapılacaksınız. Acaba mı diyeceksiniz, benden uzaklaşıyor mu diyeceksiniz, benden kaçıyor mu diyeceksiniz e, vesaire vesaire. Böyle insani olarak tabii ki böyle m, düşüncelere kapılacaksınız ve bu sizi iç dünyanızda maalesef ki bir yıkıma sürükleyecek. Ama gelin görün ki son hafta e, yani partnerin düzelmesiyle birlikte e, sizin için de keyifli zamanlar başlıyor. Bir aradalık var. Tekrar ediyorum, kopma, ayrılma vesaire zaten görünmüyor hayatınızda. Evet, ilişki biraz inişli çıkışlı, biraz partnerin ruh halinden kaynaklı sıkıntılar var ama toparlanmayacak şeyler kesinlikle değil. E, toparlarsınız ve hatta ve hatta e, örneğin yaşadığınız ilişki bir flörtse artık böyle daha bir sevgili gibi hissedersiniz. Sevgiliyseniz uzun zamandır artık belki böyle evlilik konuşmaya, düşünmeye başlarsınız. Evliyseniz evliliğiniz level atlar gibi de duruyor. Yani bir haftalık böyle e, inişli çıkışlı bir süreç var ama sonrasında bu ilişki toparlıyor gibi görünüyor. İnşallah da öyle olsun sevgili boğa burçları. Evet efendim, şimdilik benden bu kadar. E, dilerim size iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Aklınızdaki soruları az olsa cevaplayabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz lütfen reale de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz efendim. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.